Röportajın bitmesi gerekiyor.
Ha, okay.
Yavaş yavaş idrak ediyoruz ve gerçekten çok mutluyuz. Heyecanla Bağdat Caddesi'ne çıktık. E, taraftarlarımızla bir araya
When this part ends in the Netflix documentary, I don't want to hear anything from you.
bekliyoruz diyor.
It's a great thing to hear. We uh, worked really hard all year, a lot of ups and downs. Uh, extremely happy for everyone involved, from players, staff, and um, the fans. So today would be a good day to celebrate all the hard work with the people who support us all year.
Bunu duymak gerçekten çok güzel. Özellikle çok inişli çıkışlı bir yara- yıl yaşadıktan sonra oyuncular, staff, taraftar artık bunun artık eğlenme vakti.
Final Four'u M V P olarak tamamladı. Ne hissediyor şu anda?
You're the M V P of the Final Four. What are your feelings?
Uh, extremely proud of myself. I've been to three Final Fours. Uh, the first one, I played maybe two minutes. Uh, second one, end up losing. And uh, third time's a charm. And now we're champs. So I uh, could not be more happy. Actually, I could be happy. I missed a lot of shots. I'd be happy if I made more shots.
Çok gururluyum. üç Final Four oynadım. İlkinde iki iki dakika oynadım. İkincisini kaybettik.
Move your finger.
Üçüncüde nazar boncuğu gibi şans oldu. E, mutluyum ama aslında daha da mutlu olabilirim çünkü çok fazla atış kaçırdım. E, aslında çok fazla yoktu. Normal bir maçın içinde olan inişler çıkışlar vardı. Saras ve staffı çok iyi hazırladı bizi. Maç planı uygulamaya başladık. Tabii ki maç içerisinde iyi gidişler, kötü gidişler oluyor ama hiçbir noktada e, kaybedeceğimizi veya bu noktaya gelebileceğimizi düşüneceğimiz çok olumsuz bir şey olmadı. E, Yalova maçı diyebilirim bunu. Önceki basın toplantısında bahsetmiştim. Çünkü kazanmayı hak etmediğimiz bir maçı kazandık. Çok kötü oynadık ama bir şekilde yolunu bulduk ve kazandık. E, sezonun çoğunda aslında bunu çok fazla kez yaşadık. Türkiye Ligi'nde de Euro Lig'de de. Bu da ne kadar karakterli oyunculardan oluşan bir takım olduğumuzu gösteriyor. Zorlukların üstesinden gelebildik. Playoff'ta da aynı şekilde o karakteri göstererek kazandık. Çok duygusaldı. Ee, bir gece öncesinden aslında ben bütün duygusallığımı atmış oldum. E, herkesi bilir, ben hep telefonuma notlar yazarım, hedefler yazarım ve gece bir buçuk sıralarında yazdım, mesajı okudum ve gerçekten çok fazla ağladım. E, kazandığımızda ağlayacağımı düşünmüştüm ama o gece ağladığım için o konuyu aradan çıkardım. Motivasyon e, ve onun söylediği en iyi sözlerden biri, insanların en önemli görevlerinden biri başkalarına ilham olmaktı. E, o da bunu yapmış oldu bana. E, YouTube kanalım var. E, onu büyütmeye çalışıyorum. Hatta Instagram hesabımla aynı. E, beklerim herkesin kayıt olmasını. E, çarşamba gittiğimizden beri e, Abu Dhabi'ye her gün kayıtları yaptım ve hedefim de gün gün bunları paylaşmak. Çok fazla şey yaşanıyor kamera arkasında ve saha dışında. Hayat çok güzel, çok güzel anılarla dolu ve bunu herkesle paylaşmak da çok güzel olacak. Bizim çok değişik bir sevgi dilimiz var aramızda. E, dalga geçmek, şakalaşmak bazen <laughs> hakaret dolu olabiliyor ama tamamen sevgi dili. E, benim de yıl, onun da geçen yıllar içerisinde ona verdiğim reaksiyonlar da aynı şekilde bazen agresif, bazen şakacı olabiliyor. Paris'te playoff'ta da hatırlarsanız onu soğuk e, su havuzuna atmıştım.